Atatürk'ün çocukluğu ve hayatı. Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğmuştur. Mustafa adını vermişlerdir. Mustafa sarı saçlı, mavi gözlü, beyaz tenli bir çocuktur. Annesinin adı Zübeyde Hanım, babasının adı Ali Rıza Efendi'dir. Öğrenim çağına gelen Mustafa önce mahalle mektebine <laughs> başladı. Birkaç gün sonra Şemsi Efendi Mektebi'ne devam etti. Mustafa babasını kaybedince annesi, annesi kardeşi Makbule'yi de aldı ve kardeşinin çalıştığı çiftliğe yerleşti. Dayısına bağ bahçe işlerinde yardım etti. Öğrenimine üç yıl kadar ara verdikten sonra teyzesinin yanında Mülkiye Rüştiyesi'ne devam etti. Mustafa asker olmak istiyordu. Annesine haber verme, vermeden Selanik Askeri Rüştiyesi'nin sınavlarına girip kazanmıştır. Kısa sürede öğretmenlerin dikkatini zekasıyla çekmiştir. Matematik öğretmeni Kemal adını vermiştir. Okulu dördüncü bitirmiş, liste, liseyi de Manastır Askeri İdadisi'nde bitirip teğmen olmuştur. Yüksek öğrenim için İstanbul Harbiye Mektebi'ni seçmiş ve okulu sekizinci olarak bitirmiştir. Erkan-ı Harbiye Mektebi'ni kurmay, kurmay yüzbaşı olarak bitirmiştir. Bu sıralarda Osmanlı Devleti'nin durumu kötüydü. Yabancı devletler ülkemizi ve İstanbul'u almak istiyorlardı. Ülkemize saldırmaya başladılar. Çanakkale'de başarıyla savaştılar. Diğer savaşları kaybedince ülkemiz işgal edilmeye başladı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktı ve Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. yirmi üç yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Yaban-, yabancı devletler ülkemizden kovuldu ve bağımsızlığımıza kavuştuk. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edildi. İlk Cumhurbaşkanı seçildi. Tüm yaşa-, yaşamını Türk milletine adamıştır. bin dokuz yüz otuz dörtte Atatürk soyadı verildi.
on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz Perşembe günü saat dokuzu beş geçe Dolmabahçe Sarayı'nda hayatını kaybetti.